Çıkın ama yapmayın.
Köpek silkelenmesi yap.
Onlar arkadan avlarlar.
Kim daha dürüst? Kim daha yetenekli?
Bence Hüseyin.
Kim daha tutumlu?
Hasan! Hasan! 40 milyarlık telefon alıyor.
Ben Antalya Mobil'den aldım. Türkiye'de bulunmuyor. Fiyatı 64 milyar.
Senin adını versinler, indirim yapar.
Kim daha çok ailesine düşkün?
Hasan. İkisi de, ikisi de.
Kim daha alçak gönüllü?
Hasan.
Kim daha sinirli?
Sakin ol lan baba. Çıkarsana baba kafanızdakini.
Ben cansızım.
Kim daha beceriksiz?
Hasan! Hasan! Elini masaya koy, düşecek masa düşecek. Elinle tutma. Masayı koy.
Kim daha içten pazarlıklı?
Kaçın çocuklar. Hüseyin.
Bir erkek maaşla çalışmamalı. Erkek ticaret yapacak. <laughs> Erkek memur olmayacak. Erkek parayı bulacak. Sınır olmayacak.
Hangisi unutkan?
Hasan. Ben unutmam, ben daha...
Hasan.
Hangisi sabırsız? Hangisi yalancı?
Aman.
Hasan!
Hangisi dikkatli?
Hep yalancı.
Hangisi daha fazla sevilir?
İkisi de be. İkisi de, ikisi de.
Çılık ya.
Oynamıyorum ya.
Ya ne?
Oynamıyorum oğlum.
Hep böyle yapıyorsun. Gel buraya.
Hangisi daha çok sevilir?
Arkadaşlar hemen TC kimlik başvurusuna başvuruyorum. Fikrimi değiştiriyorum.
Hangisi?
Tamam teyze. Geliyorum.
Çekil oradan.
Yeni kimlik Hüseyin Yıldırım.
Kim daha kıskanç? Hangisi daha komik?
Bengal Bey ya.
Hangisi patavatsız? Hangisi patavatsız?
Hasan.
Kim daha iyi oyuncu?
Hasan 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 seç.
Ne bakıyorsun lan tırrek ha?
Benim oğlum sakattı.
Daha iyi rol yapar yani. Hangisi daha titiz? Hasan! Kim daha kolay arkadaş edinir? Hüseyin.
Oha lan şaka mı?
Kim daha çok söz dinler?
Hasan.
Hasan.
Yani Hasan Hasan.
Hangisi daha süslü?
Aman bu.
Hangisi daha uykucu? Bastır şunu kafasını. Sok çıkarma. Sok içeride kal.
Sok çıkartma abi.
Kim daha cefakar?
John Cena.
Aa, baksana suratına. Bu işte öyle garip. Hangisi daha fanatik? Fanatik. Alkolik uçak, takım aşkı. Hüseyin. Hangisi seni daha çok sever? Anne. Bravo.
Hüseyin kafandan aşağı.
İkisi de beni çok sever.